Bugün 12 Mart 2020 Perşembe. Yazın ki olayımdan ötürü, Cumhurbaşkanı hakaretten ötürü geçen hafta duruşmam yapıldı. Karar verildi. 2 sene 4 ay hapis cezası aldım. Bunu istinafa gönderdim bugün. Sonucu yakın zamanda gelecek. Eğer karar bozulmazsa hapiste olacağım. Ben en çok şeye üzülmüyorum. Hapse gideceğime üzülmüyorum. Neye üzülüyorum biliyor musunuz? Videolarımı tamamlayamadım. Ona üzülüyorum. En az 100 küsür, yüzlerce video yapacaktım. Ama maalesef şu an görünmüyor. Vaktim kısıtlı. Hızlıca yapsam mı acaba? Belki de bilemiyorum. Son videomu çekip uzunca bir süre için yayın hayatımda kapatabilirim. Ya da son videomu karar gelip tebliğ edildikten sonra çekip koyabilirim. Son videomun adı Benim Bir Sevdiğim Vardı, Öldü. O olacak son videomun adı. Son video derken yani hapse girmeden önceki son videom. Ne olur ne olmaz, çıkışı olur olmaz. Tabi istinaf olumlu sonuçlanırsa buna gerek kalmaz. Bu son videoyu ise YouTube kanalını kurmadan önce düşündüm. Daha doğrusu neredeyse büyük oranda istifa etmemin de sebebi buydu. Evet, siyasi ve mesleki ve ruhsal sebepleri de vardı. Yani polislik artık, özellikle polis amirliği, küçük bir ildeki polis amirliği benim için yapılabilecek bir durumdan çıkmıştı. Benim için bir zulme, bir çileye dönüşmüştü. Yapamazdım artık yani. Ben istifa ettim. Birkaç tane yakınım var, konuşuyoruz onlar. Sonradan tanıştım. Niye istifa ettin diye anlamsızca soru soruyorlar. Bilmiyorlar ki şunu dedim en sonunda kendisine de. İstifa etmeseydim ya kendime ya da bir üstüme zarar verecektim. Cinnet getirip bir zarar verecektim. Hiç yapmak istemediğim bir şey yapacaktım. Bu çok kötü bir durum. Böyle olması çok daha iyi oldu. Yani şu an 12 Mart 2020 ve sağ ve hayattayım. Elimi kana bulamadım. Hiçbir şey yapmadım. Eğer istifa etmeseydim, Temmuz'da bu dilekçeyi vermeseydim, şu an kesinlikle ve kesinlikle 2020'yi bile göremezdim. Yani bırak Mart ayını, 2020'yi bile göremezdim. Ya birini vururdum, ya kendimi de vururdum, ya da her ikisi de birden beni de vururlardı. Hain olarak defterimi kapatırlardı. Ne olarak defterimi kapattıkları da önemli değildi ama öyle olmaması daha iyi, böyle olması daha iyi. Fazladan 3-5 ay, bir sene neyse yaşadım. Kötü mü, fena mı? Hakim hanım baktı, son olayımı da gördü. Son işte şehir meydanında bağırışımı falan. Onları da görünce hükmün geriye bırakılması vermedi. Ben onu da izah edecektim ama dava konusu olmadığı için önceki konuyu anlatmamı istedi. Ben de anlattım. Ne yaptımsa vatan için yaptım. Vatanı sevdiğim için yaptım. O meydana çıkıp konuştuklarım, bağırmam, söylediklerim. Nezarette bana olay tutanağı imzalattılar. Hataları var. Bunu söylemeyeceğim. Duruşmada söyleyeceğim. Onun da duruşmasında söyleyeceğim. Bana imzalattılar ama hataları var. Kesinlikle şunu söylemişim güya ordumuz çok zayıf demişim. Onu o şekilde söylemedim ben. Onu o şekilde söylemedim. Ordumuz, askeri, komutanları, bütün savaşçılar, bütün yiğit, cesur delikanlılarıyla her zaman güçlüdür. Ancak komuta kademesinde liyakat kaldı mı? Konuştuğum insana onu dedim ben, o gence, o çocuğa. Ordumuzu birilerinin, yani yönetimin bu şekilde davranışı, yanlış yönetimi yüzünden zayıf bırakıldığını düşündüm. Yani yanlış mı söyledim? Sen gönderiyorsun o kadar askeri bir yere, hava savunma istihbaratını alamamışsın. Bu komuta kademesindeki zafiyet ve zayıflık anlamına gelmektedir. İstihbari bir gücün yok mu? Demek istediğim buydu. Ama onu bile çarpıtmışlar. Çarpıtsınlar, sorun değil. Ben yüreğimde kendimi biliyorum ya. Gerçekçi olmak her zaman iyidir. Gerçeği bileceksin. Şu an ordumuzda komutanlar siyasi olarak iyi görünme çabasına binaen mi rütbe almış durumdalar, yoksa gerçekten askerlik yetenekleri, komuta kabiliyetleri iyi olduğu için mi o mevki ve makamlara gelmişler? Demek istediğim buydu. Olmadık, alakasız iftira ve ithamlara maruz kaldım. İftira ihbarcıdan geldi herhalde. Yok işitmiş itmiş. Tekrar söylüyorum. Atatürkçüyüm. Sonuna kadar Atatürkçüyüm. Mustafa Kemal Atatürk ve devrimlerin bekçisiyim.
İslam'a karşıyım. İslam'ın yanlış olduğunu düşünüyorum. Çağımıza ait uygun olmadığını düşünüyorum. Eski zamanlarda Muhammed adında bir insanın çeşitli sebeplerden ötürü bunu kendisinin kurguladığını düşünüyorum. Ya ölüm korkusu olur, ya kendi istekleri olur, ya da hepsinin karışımı olur. Bu sebeplerden ötürü Muhammed adlı kişinin bu dini kendisinin kurguladığını düşünüyorum. Üstün bir güçle iletişime geçmemiş olduğunu düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim, fikirlerim. İslam'a da karşıyım. İslam'ın her türlü fraksiyonuna karşıyım. İslam'ı iyi görmüyorum, kötü görüyorum. Onunla alakalı, o saikle hareket eden bütün unsurları da kötü görüyorum. Buna Anadolu Müslümanlığı da dahil, tatlı su Müslümanlığı da dahil, IŞİD de dahil, Suudiler de dahil, Vahabiler de dahil, Şiilik de dahil, hepsi dahil yani. İslam'ın insanın ölüm korkusuyla alakalı olarak ürettiği ve inandığı bir şey olarak görüyorum şu anki inananları da. Vazgeçememe korkusundan dolayı insanların bu dinde kaldığını düşünüyorum. Bunu tekrar tekrar söyleyeyim, burada açıklayayım yani. Yani böyle saçma bir itham şey olur mu? Benim kanalımın adı Modern Deizm. Ben deistim, deist. IŞİD propagandası olabilmesi için benim İslam'ı güzel görüyor olmam lazım. İslam'ı savunuyor olmam lazım. Halbuki ben hiçbirini sevmiyorum. Ben İslam'ı savunmuyorum ki. Bunu bugüne kadar çok insan dedi bunu. Çok kişi dedi gerçek İslam IŞİD'dir diye. Çok yazıldı, çizildi internetlerde yüzlerce binlerce kere. Savunmuyorum, benimsemiyorum ya. İslam'ı benimsemiyorum bir kere. Benim düşünceme göre İslam şiddet meyilli, şiddet ekseninde bir inanış benim düşünceme göre. İslam'da el kes, kol kes diyor. Hırsızın elini kes diyor. Muhammed'in hırsızlara nasıl davrandığı belli tarihi olaylardan sabittir yani. Bu sonradan değiştirildi. Siz buna yeni bir anlam kattınız. Kattık yani Anadolu olarak ya da diğer kültürler olarak değiştirdik. Çağımıza göre yorumladık. Şimdi hırsızları hapse atıyoruz ama Kur'an'da öyle demiyor. Elini kolunu kes diyor. Bu bu kadar basittir yani. Bunu kim uyguluyor? Suudiler uyguluyor. Çeşitli işte aşırı uç, Hizbullah, IŞİD, Mişit bunlar uyguluyor. Bu nedir? Terörizmdir bu. Terörist diye şeyi mi alıyorlar ya? Yani umarım yani savcı bunu ciddiye almaz yani. Ben ifademde de dedim ya. Çok şaşırdım dedim ya böyle bir şey anlaşılmasına.
Bunlar son sigaralarım, paralarım bitiyor. Ne yaptımsa ülkem için, vatanımı sevdiğim için yaptım. Güya ben siyasete daha karışmayacaktım ama bu siyaset meselesi değildi. Görülüyor ki vatan sevgim ağır bastı. Demek ki onu kalbimden atamamışım yani. Bayrak, vatan sevgisini. Gerçek bir vatansever ordusunun, ülkesinin gerçek halini görür ve ona göre bir şeyler yapmaya çalışır. Ben kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalıştım. Benim ellerimde şehitlerin kanı yok. Çok şükür. Ben sebep olmadım. Vatan elden gitmesin diye bunu yaptım. İnsanlar eleştiriyor. Tayyip Erdoğan Putin'in yanına gitmiş de el pençe divan durmuş bakanlar da bilmem ne de. Ya ne olursa olsun ülkenin itibarı zaten bitirileli çok oldu. Varsın böyle olsun. Yeter ki bu savaşa mavaşa girmeyelim yani. Ha ona da gerek yoktu yani. Kremlin sarayına gidip, Kremlin nereyse artık oraya gidip o şekilde durmaya da gerek yok. Komple çekiyorum demesi lazım. Bu Suriye'deki İslamcı örgütlerle Türk askerinin ortaklığının bitirilmesi lazım. Bizim bunlarla işimiz yoktur. Atatürk'ün askerine yakışmaz. Bunların IŞİD'den ne farkı var Suriye'deki o milislerin falan? Ben bir fark göremiyorum. Aynı İslamcı zihniyet, aynı anlayışın laciverdi bunlar. Ne farkı var? Türk askerini esas bunlarla bir araya koymak bu vatana, bu ülkeye yapılan en büyük yanlıştır. Benim demek istediklerim bunlardır. Benim yerimde bir başkası olsa, yani eski hayatını bitirmişsin, yeni bir hayata yelken aç, hiç suya sabuna dokunmadan konuş. Da ben istemedim yani. Konular kendisi otomatik üzerime geldi yani. Bütün davranışlarım tepkiseldi. Benim bir alakam yoktu normalde. Ben bilimsel şeyler anlatacaktım. Bir de varoluş felsefesi, varlık amacımız. Anlatacağım tonla şey vardı. Tartışacağım, konuşacağım, gözünüzün önünde yapacağım tonla şey var. Bunları gene yapmaya çalışacağım. Bu kısıtlı sürede. Hapse girmeden önce.
Eğer hapis kararı gelirse, gelmezse sıkıntı yok, devam edelim. Gelirse son videomu yapacağım. Benim bir sevdiğim vardı, öldü ve ondan sonra 2 sene 4 aylığına yayın hayatımı bitireceğim. Ama gelmezse yapacağım videolar var. Çok önemli, güzel sorular var aklımda. Çok söylemek istediğim şeyler var. Yapmak istediklerimin, çekmek istediğim videoların %10'unu bile daha çekmedim şu anda. %10 bile değil yani. Söylemek istediğim o kadar şey var ki yani. Easter eggs, yani ester yumurtaları var. Değişik şeyler var yani. Gözden kaçırılmış. Benim görebildiğim şeyler. Herkesin görebildiği bir şey vardır. Benim de oldu. Onu anlatacaktım. Mesela birçok şey var. Kendi videolarımı eleştirecektim. Kendi videolarımı eleştirip size söyleyecektim. Onların kontra diyalogları var mesela. Açıklamanın kontra açıklamaları var. Karşı argümanlar var. Ona verilen cevaplar var yaptığım videolar içerisinde. Bunları zaten siz de görebilmişsinizdir. Hepsine de bir cevabım var ama. Yok değil. Onları yapacaktım. Türlü türlü güzellikler gösterecektim size. Bu kıt kanaatlarla bunları yapmaya çalışıyorum. VSDC adlı programı kullanıyorum. Programın bedava olan sürümünü kullanıyorum. O da birçok eksikliği ve zorlayıcı unsurları var yani. Kameram bozuk, kötü, ters gösteriyor. Virüs giymiş, beynine çalışmıyor. Kameram bile yok ya, cep telefonunun kenarıyla çekiyorum şu an. Videoyu çekerken oyuncu gibi ve yazar gibi bir hale giriyorum, öyle bir ruhsal hale. Editlerken ve edisyonu yaparken, efektleri eklerken de mühendis ve yönetmen gibi oluyorum yani. Aynı anda hem kendi videomun yazarı, oyuncusu, maker'ı, editörü, her şeyi olmak zorundayım. Önce oyuncu, yazar, sanatçı gibi, sonra da yönetmen ve mühendis gibi bir ruh haline giriyorum. Tek başıma zorlanıyorum. Anlatabilmek benim için önemliydi. Videoları elimden geldiğince dediğim gibi yapmaya devam edeceğim. Yetişemediğim yerde son videomu yapıp şeyi kapatacağım. Bakalım gelen karara göre. İnşallah bozulur. Ben durumumu açıkladım. Olayların neden olduğunu, planlanmış bir davranış olmadığını, yani zam haberini öğrenmemle o videoyu çekmem arasında yarım saat bile yok yani. Tamamen yani direkt içmeye başladım ve kamerayı, videoyu çektim yani. Çok ani ve hızlı oldu yani hepsi. Hani planlanmış bir şey olsa Biliyorsunuz ki hukukta bir suç ne kadar önceden planlanmışsa o kadar cezası artıyor. Anlık tepkilerde ceza düşüyor. Ona göre ben şey yaptım yani. Ben inkar etmiyorum. Yani birisi bana zorla bunu çektirdi falan demiyorum. Ya da yanlış anlaşıldım da demiyorum. Oldu ama sebebini söylüyorum. Evet. Ben bir video daha yapacağım. O da koronavirüsle alakalı olacak. Bu akşam.